Oo, buyurun, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim, buyurun.
Evet, Çabamız olsun biraz, geleceğe kalsın miras adlı projemizin bu defaki konuğu Çukurkaya mahallemizden İsmail Kayacı. Sözü kendisine bırakıyorum efendim.
İlk önce hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizden çok çok Allah razı olsun, teşekkür ederim. 1945 doğumluyum. Darende Çukurkaya o zaman köyüydü. Çukurkaya köyünden. Çocukluğumuz, okulumuz aynı bu okulda okudum. İlkokulu. İlkokuldan sonra askere gittim. Çocukluğumuz devresinde bu Adana, Kayseri asfaltı yoktu. 1955'te geçti bu yol. Darende'den gelirdi Gürün'e ağır ceza. Malatya'dan Darende'ye, Gürün'e bizim köy hanıdı. Rahmetli babama Fatih Mehmet'i derler, Fatih. Giden gelen hangi bir misafir ağırlardık. Kendi çocukluğumuza göre hizmet ederdik. O zaman şimdiki gibi bir naylon bidon bile yoktur ki onların malına davarına su getirek. Hal böyleyken 55'te bu yol geçti. Bir müddet büyüdük, atıldık, askere gittik. Askerde 3. Ordu Psikoloji Harp Bölüğü'nde askerlik yaptım. Telsiz muhabere olarak. Ankara'da eğitimimizi tamamladıktan sonra Erzurum'a çıktı tayinimiz diyelim. Bir sene orada kaldık. Ondan sonra Erzincan'a telsiz muhabere taburumuz oraya kalktı.
İsmail amca, tabii belki konuşmaya yön verme adına ben araya girdim, özür dilerim.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Çukurkaya mahallemiz önce köydü malum.
Evet.
Orta Asya'dan mı gelmiş demiştiniz?
He, evet.
Evet, evet. Atalarınız Orta Asya'dan gelmiş.
Orta Asya'dan geldi atalarım.
Evet ve buraya yerleşmişler.
Buraya yerleşmişler.
Sizce buraya yerleşme nedeni neden olabilir? Böyle çukurun iç.
Vallahi kuraklık olduğundan geldiklerini.
Su kenarı olduğundan mı? Evet.
Hayır, Orta Asya'da susuz kuraklık olduğundan,
Yok yok, buranın yerleşme nedeni su kenarı olduğundan mı?
su kenarı olduğundan.
Evet. Evet.
Babamın babası dedem Erzin'de seferberlikte gelememiş.
Evet.
Erzin'de kalmış.
Evet.
Amcam biraz büyükmüş, bu iki kardeşini toplamış oraya götürmüş görsetmek için. Orada hasta halde yatarken işte görsetiyor kardeşlerine. Babanız işte burada diyor. Bu vaziyette gerisi geri dönüyorlar, geliyorlar. Yurt tutmuşlar, burada kalmışlar.
Evet. Buradaki çocukluğumuzdan biraz anlatır mısınız? Nasıl geçti çocukluğumuz?
Vallahi çocukluğumuz çok iyi geçti. Yani o kadar müşavere vardı ki bildiğin gibi değil. Kale kapmaca oynardık. Her çeşit oyunlar oynardık. Ama şimdi bunlar bir televizyon çıktı. Herkesi kitle doğruyor. Bir telefon çıktı. Akıllı telefon dedikleri. Bilmiyorum artık. Vallahi kendi oyuncaklarımızı kendimiz yapardık.
Evet.
O topaç dediğini denemeyi ben güzel yapardım.
Dele. Evet.
Mesela kuş lastiği yapardık. Yani bir çizim sapan.
Sapan mı? Sapan. Evet.
Düşünme ya başı her zaman alacak paramız yok icabında elimize geçmiyor.
Evet. Evet.
Ne yaptım, o çizme eskimişti. Boğazını kestim üzerine makasıyla sapan yaptım.
Evet.
Yani arkadaşlara böyle yapardık. Sonra bizim bir makinemiz vardı, saç makinesi. Köyün bugün 85 haneydi. Köyün bütün çocuklarının, emsalerimizin bütün saçlarını ben keserdim. Şimdi yani berberliğim de var.
Berber, evet, evet. O da kafadan kıl çekerdi belki de.
Berberliğim de var.
<laughs> Evet.
O yok, onu düzenliği yapardım.
Evet.
Elimden bayağı işler gelir onlara.
Evet. Evet.
Şimdi bile bir yaptığım bastonları görsen inanamazsın yani.
Ne güzel. Doğrudur. Evet. Şimdi tabii o döneme tekrar dönecek olursa burada ilkokul var mıydı?
Vardı burada, hala da var okulumuz.
Evet. Siz o okulda okudunuz. Birden itibaren beş.
Okudum. Evet, 57'de burada ilk önce okulun bahçesinin orada bir derme yapma, köylünün yapmış olduğu okul vardı.
Evet. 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 Öğretmeniniz kimdi? Tanıyor musunuz?
Öğretmenimiz vallahi bir cüce öğretmen derlerdi. Eğitmendi. Öğretmen bile değil.
Evet. Evet.
Öğretmen nerede o zaman?
Evet.
Eğitmendi. 57'de yapıldı bu okul.
Evet.
57'de geçtik bu okula. O zaman ben kayıtsız gidiyordum.
Evet.
Öğretmenimiz vardı. Kulakları çınlasın, duyuyorum. Vefat etmişler. Hüseyin öğretmen, Ali öğretmen vardı.
Evet. Evet.
Ya o zaman bizlerde korku vardı. Çocuklar ne ola ki böyle bir dışarıda çıkarsa oynuyor. Öğretmen görecek diye.
Evet.
Şimdi emin ol, o zamanın ilkokulu şimdinin üniversitesi.
Evet.
Üniversitesi. Şimdi neymiş? Çocuğa bir şey demiyor. Çocuğa bir şey demiyor. Çocuğun da bir sevgisi var. Çocuk hiç ağlayan çocuğu ben avundururum. Çocuğu o kadar ben severim.
Evet. Ama yaramazlık yapınca da yapmaması noktasında engel olursun.
İyi. Aa, engel olacak.
Tabii. Evet. Evet.
Neymiş bugün şu lambayı istedi. Tamam güzel bunu anlat. O elini yapar, cereyan değer. Bunları güzel anlat. O demeyle olmaz. Unutuyorum çünkü aklım yerinde değil.
Tabii estağfurullah. Tabii ki biz yönlendirme noktasında yardımcı oluruz.
Tamam.
O dönemde sizin okul döneminde yediğiniz çerezler neydi? Anneniz okula giderken cebinize ne kordu?
Bravo. Tut, bestil, ceviz. Yerli malı yapardık. Yerli malı ye, yerli malı giy.
Evet.
Ne güzeldi. Şimdi kardeşim neymiş? Geçen gün gördük, televizyonda gördük. Sıkmalı çikolata. Kardeşim bunu çocuk yemese ne olur ya?
Gençliğiniz döneminde mutlaka bu köyün ya da mahalle diyelim, şimdi mahalle ama o dönemde köydü.
Evet.
Gelir kaynakları sakız, kenger sakızıydı.
Sakız.
Kenger sakızını bir değinebilir misiniz?
Sakız efendim. Tamam, kenger sakız efendim.
Evet, buyurun efendim.
Ben de gittim. Ben de gittim. Ben de gittim sakıza.
Sakız dedik biz tabii, sakız bir gelirden kaynaklı gelir elde etmek amacıyla yapılan bir şey olduğunu evet bahsettik ama biz sakız neye iyi geldiğini söylenir.
Ha, hemen atıyor ya.
Dağda bulunan endemik bir bitkidir.
Evet.
Ve kesimi nasıl yapılır? Akşamdan mı gidilir? Gece orada yatılır mı? Bunlara biraz değinirsek.
Tamam. Şimdi unuttum ama şöyle oldu. Sabah akşamdan gidilir. Akşamdan gidersin, mevki gezersin. Nerede iyi kengerler var. Oraya yatağını, yorganını atarsın. Sabahına kalkarsın. Kuşluğa kadar, yani kahvaltıya olana kadar kesersin bitki. Gerçekten hem reyhalı hem de doğal olarak bir mide, oraya hele de acı suyu var ya, bildiğin gibi mideyi düpedüz sağlama çıkartıyor.
Evet. Reflüye iyi geldiği söylenir.
Çok güzel.
Evet.
Hem çünkü bak devamlı ben bile cebimde taşırım şimdiki.
Evet.
Takma diş olduğuma göre. Çünkü neden? Kulak zarlarını bütün oynatıyor.
Evet.
Geçenler doktora gittim. Bana hap verdi. Onu verdi. Daha önce kafam döndü. Sakız çiğnerken kulaklarım çın çın etmeden açıldı.
Evet.
Onun suyu bile yarayışlı.
Evet.
Ondan sonra şeker makinesi ya aldı. Komşu bir tanesi gitti bana.
Pamuk şekeri.
Pamuk şekeri.
Evet.
Ondan yaptım. Güzel para kazandım. 700-800 liraya gelirdi yövmiyem o gün için.
Ne güzel. Evet.
He.
Evet. Genelde hedef kitlen çocuklardı değil mi? Çocuklara satardın.
Abi hem de söyler. Bugün şeye vardım. Hiç düştüm bilmedim.
Oy. Kanal Köprü'nün oraya vardım ki okul. İyiydim, burada okul varmış oralarda uzak, hani bisikletinden gidiyor ya bu üç tekerli.
Tabii. Evet.
Oraya vardım, bir bayan geldi. Çocukları sıraya dizdi. Allah Allah, biraz sert yapıyor. Abla niye sert yapıyorsun ya çocukları dedim. Bunlar yoksa dedi biraz tavrından hoşlanmadım. Sordum bu ne ya okulu? Bunlar yetim okuluymuş. Öyle derken belim uzağa döndü kardeş, ellerim bu pamuk şekeri yapmaz oldu. Daha para aklına gelir mi? Hepsini Allah verdi, ne verdiyse. Öyle vicdan sahibiyim.
Evet.
Öyle vicdan sahibiyim.
Yani hiç onlardan para almadın zaten. Evet, paranın lafı bile olmaz artık.
Almadım. Almadım, almadım. Almadım. Bana yön ver. Ondan sonra bir baktım ki bunu bak orayı unuttum. 85. sıraydı. Askerden geldi. Askerde yazıldıydım ben Almanya'ya. Sıra numaram çıktı. Babam dedi oğlum da askerden yeni geldin. Bize asker yolu beklerken sen Almanya'ya gidiyorsun. Gitmedim. Gitmedim. Başıma işte biraz önce anlattım. Bu meyanda işte pamuklu şeker yaptık, sattık. Bir baktım ki o kağıdım çıktı, tekrar yeniden çıktı geldi. Mümin tabanı büyüğe verdiydim adres. O göndermişti sağ olsun mektubu. Aldım, işçi bulma kurumuna gittim. Hamdolsun yol paramı da hazır biriktirdiydim o şeker, pamuklu şekerden. Mazotumu almam lazım.
Estağfurullah.
Pamuklu şeker makinesini de sattım. İstanbul'a gittim. İstanbul'a vardık. Tekrar muamelemizi yaptık. Neyse günümüz geldi. Vardık Alman İrtibat Bürosu'na. Onlar kişi içeri alıyorlar. Bütün doktorlar Alman. Hangi bir ülkeye gidecekse o kişiler doktor memleketine göre kendi doktorları var. Bizim Almanya olduğu için bir bayan devamlı kontrol ediyor, sıra sıra sırası, boy sırasına dizdi. Bende de boy yok kardeş, 1.65 boyunda horoz gibi en sona geldim. Şöyle bir bakıyor. Midesi bulandı bana bakınca. Horoz gibi kendi getirdi şuraya koydu. Pasaportu bu daldı şuraya koydu. Eyvah dedim, bu beni sıradan çıkarttı. Bazen yerde gevezelik yarar.
Ah dedim, boydan biraz kısa olmasam dedim. Çivi gibi adamım. Hemen tercümana gitti, bas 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 bas. Ne diyor ne diyor dermiş. O da böyle böyle çivi gibi adam ama biraz boydan kısayım demiş. Öyle diyerken girsin geri beni getirdi sıraya koydu. Pasaportlarımız elimizde. Ceket çıkart, yelek çıkart, vücut soyun. Soyunduk. Bende ameliyat vardı, fıtık ameliyatı. Tercümana sordu. Ne zaman olmuş sor bakayım. Ben dedim işte şu zaman oldum fıtık ameliyatı. Askerden geldikten sonra olduydu. Önem görmedi. Elimde bir elimize baktı. Burada bir kararma vardı. Şunun gibi. Bu ne dedi? Dedim ben böyle böyle silah tamiri yaparken tornavida kaçtı. Silahçı mısın? Evet. İyi, zaten de orada silahçı olarak yazıldım ben.
Bu silahçılık ne, askerdeki mi? Askerde mi?
Askerdeki.
Ha, askerde, evet.
Vasıfsız olarak en fazla.
Anladım.
Niye? Gidebilmek için ayak tutuyor.
Ha, evet, tabii. Tabii.
Gidebilmek için. Yoksa zemin hazırladık.
Zemin hazırladın yani. Evet.
Ve nitekim kazan tekrar vurdu. Aynı bir nargile gibi bir zımbırtı var. Bu ızbandıt gibi adamlar üfürüyor. İçindeki dereceyi çıkartamıyor. Bana geldi biz vallahi sonuna kadar kilitledim gittim. Derece çıktı yukarıya. O zaman bir gülümsedi ki bayan doktor görecek. Şöyle hemen demiş yani güzel. Şimdi sen oldu mazot alıyorum. Kurban oluyor. Orada aldım. Çoluğum çocuğum var, memleketim var. Oralara geleceğim. 10 kişi 10 kişi dediler ki biz sırası gelen uçak doldu. Uçak dolunca bize de sıra geldi.
İlk defa mı uçağa bindim o zaman?
O zaman ilk de uçağa binmedim.
Anladım.
Benim burada yine vicdanım. Bir kişi ayakta duramıyordu. Sıramı ona verdim. Ben trene kaldım. Bak bazen yerde de yaramıyor kardeş. Bunu ben biliyorum. Ama Cenab-ı Allah demek ki o daha hayırlısı. Neyse sıramızı ona verdik. O uçağa düştü. Ama ben de tam kesin bilmedim. Şimdi bileyim de desem onunla da yalan konuşurum. Hal böyleyken ya bindik trene gittik. Bize tembih ediyorlar ki sakın Bulgaristan'da inmeyin. Geliyorlar Bulgaristan'da durdu tren şimdi. Ne su içmeye inik. Korkumuzdan çünkü. Orada kalırsın diyorlar.
Tabii.
Antidemokrasi bir ülkeymiş. Orada politikaya girmeyelim.
Geliyorlar kardeş kardeş kitap kitap diyorlar Türkçe. Hem de sağına soluna bakıyor. He. Yarı komünistçe.
Evet.
Biri birinden korkuyor. Gidip.
Jurnallayacak diye.
Aynen. Ödüp onu şikayet eden orada şey alıyormuş, madalya alıyormuş.
Evet.
Puan alıyormuş falan vesaire. Bozuk para isterlerdi, verirdik. Oraya gittik bozuk parayı ne yapacak? Vardık oraya indik geceleyin Almanya'ya. Tercüman geldi, ellerinde kağıtlarımız tabi. Meinerzhagen, Bahnhof. İşte filan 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 hoparlörde isim okuyor. İsimden tanıyorsun. Yendik. Tekrar orada saydı, kontrol ettiler. Oradaki polise teslim ettiler. Telefon et, sahipleri gelsin alsın. Biz de iki kişi kaldık. Kürecikli bir arkadaşla. İki kişi. Bize gelen olmadı. Dil bilmiyor, hiç bilmiyor. Varıyor polise. Konuşuyor, konuşuyor ama yine anlamıyorum. Kendi bizi anlamıyor, biz kendi anlamıyoruz. Biz ne yaptık artık valizimizde iki tane havlumuz varsa artık otura hatta otur sırt sırta verdik uyuduk. Sabahleyin geldiler iki kişi bize. Kalk. Arabaya bindirdiler, götürdüler ev ham diyek. Ev. Üç katlı bir bina, kaloriferli o biçim. Bize tahsil edilmiş orası. 3 gün bize istirahat verdiler. Orası da kaşık fabrikasıymış.
Krom mu? Krom.
Krom kaşık fabrikasıymış. Orayı kapatmışlar. Diyelim ki Darende gibi uzak yerde sahipleri götürüp getiriyor servisine bizi. Minibüsüne.
Evet.
Oraya vardık. İşbaşı yapacağız. <coughs> Oradaki eski işçiler varmış. Tercüman olarak onları getirdiler. Adapazarlı arkadaşı getirdiler. Ben sor bakalım diyorlar, memlekette ne iş yapardın? Ulan kardeş ne diyeceğin ya, sen silah bırak silahı. Ben silahçıydım derken işte fazla biraz yer kapak hesabına giriyoruz. Ama öyle değilmiş. Herkese ayırttılar, maestro dedikleri ustalara teslim ettiler.
Ulan aşağıya indik kardeşim, öteki arkadaşlar yere şöyle yemeğe gidiyor. Bakıyorum oturduğu yerde bir tane parça koyuyor şuraya, tık vuruyor, şuraya şuraya koyuyor. Beni verdiler Schleifen'e. Schleifen dedi, makinalarda şöyle şöyle teker dahılı, çabuktan, sert plastikten. Eskiden arabaların kapı pencere kenarları lastik değildi.
Hmm.
Alüminyumdu. Onları makinelerde, bilgel makinelerde eğiyoruz, bilmem ne yapıyoruz.
Presler, evet.
Yanımda bir bayan var. Her makinenin akortu ayrı. Bu makinede 400 tane mal çıkartacaksın. Şu maldan 400 tane çıkartacak mal. Bunu da şu makinede işleyeceğim. Onun ücreti ayrı, bunun ücreti ayrı. Ona duruşunu diyor, buna akort diyor. Akort fazla alıyor, duruşunu biraz az. Ama o da senin işin oluyor. Mecbursun onu da yapmak için. Vay 28 günlük mü, 18 günlük mü benim makinenin yaptık mallar kontrola gitti. Ustamız geldi, Meister der. Biz usta diyoruz. Oo, ayaklar yere değmiyor. Saçlarını yoluyor. Ben de kendi kendime şimdi Allah var üstünde. Küfredeyim bu. Bu bana niye kızıyor? Oysa ki makinenin malları niye gelmiş? Sevinirmiş. Çalışıyoruz. Opel'in haymında yatıp kalkıyoruz. Bana dediler ki ben de düğün salonundan geldim. Dortmund, Bochum'da ya çalışıyoruz.
Evet.
Dortmund'a gitti. Burada Dortmund'a bağlı.
Evet.
Dediler ki Hulusi Efendi gelmiş. Allah Allah. Nerede? Bekir'in yanında. 35 kişi var bize Malatya olarak.
Bekir, ha sizin arkadaş mı Bekir?
He, arkadaş olarak. Opel'de çalışıyoruz. Vardı hoş, beş. Beni tanıyamadı tabii ki. Ama babamı, bütün kendi ümmetlerini tanıyor. Kayınbabamı falan hepsini tanıyor. Ondan sonra işte bunlar neye geldikleri şuymuş. Şu fabrika var, fabrika.
Çimento fabrikası, evet. Çimento fabrikası için değil mi?
He, çimento fabrikası için geldiler, gelmişler. Oraya senet, para alma yok. Kaç tane senet alırsan, bir senet 1000 lira.
Tahvil, şey, evet tahvil gibi, evet anladım. Hisse senedi, evet.
Hisse senet almaya, satmaya gelmişler.
Evet.
Vallahi 50 tane alan oldu kardeş. Yediceli ismini de biliyorum.
Evet.
Çok da iyi arkadaşım. Elbistan'da kalıyor. Hepsi
Ve orada sizinle hasbihal etti Hulusi Efendi, evet.
hasbihal ettik.
Misafirimiz oldu. Diyor iki gündü herhalde. Ben gene düğün salonuna gittim. Davetliydim.
Evet.
Düğün salonuna gittim kardeş. Ondan sonra tabii ben orada vedalaştım kendileriyle.
Evet.
Ben de 3 gün dişim ağrıdı benim. Dil yok, diş yok. Daha ikinci seneye döndük. Tercümana dedim ki gittim. Ya doktora dedim bir telefon et de doktora gideceğim. Aşağıda da doktor var. Haymın altında. Telefon etti. Gelsin dedi. Vardık oraya. Bizim gibi hemen ağzına bir kelpeden sokma yok. Ben sadece şu kelimeye diyorum. Şiim, şiim, çek. O da ilk önce ne yaptı? Kardeş hani şunu gibi bak, robot gibi. Şurada bir sigara filtresi gibi film ağzına sokuyor. Filmi çekiyor.
Evet.
Masanın üstüne koyuyor. Fotoğrafını sen bilirsin.
Evet, evet.
Lambayı yakıyor, orada bakıyor filme.
Tablıyor.
Gitti bir şırınga getirdi. Dişime. Ben diyorum ki çek onu, vurdurmuyorum iğneyi. Ne dediyse çek diyor. Avap dedi, avap dediğini biliyorum. Defol git. Onu götürdü, boşalttı. Lavaboya. Geldim. Ne oldu? Çekmedi, böyle böyle. Bura önemli bak.
İltihabını mı çekmiş?
Çekmedi.
Hmm.
Diş nezlesiymiş. Oraya geleceğiz şimdi.
Hmm.
Geldim tercümana. Ne oldu dedi. Çekmedi kardeş. Böyle oldu, böyle oldu. Tekrar telefon etti. Ne dediysem onu oraya not almış sekreter. Not almış. Vardım. Geldim mi geldim. Onu aldı. Yazdığı, sekreterin yazdığını kardeş karbon kağıdı gibi plak gibi olur ya, onun yüksek büyüklüğünde karbon kağıdını teybe koydu. Teybe aldı, okudu okudu çekeceğini. Dişimi de çekti. Aslı söngezeyin dedi bir de. İyi gördün mü diyor, hiçbir şey yoktu. Nevazil diyor, sağ nevazil. Ha, diş hastası nevazilmiş. Onu da güzel gene paket yaptı, dosyama ekledi, zımbaladı. Şikayetçi olmasın diye.
Çabamız olsun biraz, geleceğe kalsın miras adlı programımızda bugün Çukurkaya Mahallesi'nden İsmail Kayacı amcayla birlikteydik. Kendi yaşam koşullarıyla alakalı geçmişten günümüze bir köprü kurdu. Bu köprü sayesinde gelecek nesillere bir takım bilgiler aktarmayı amaçladık. Başka bir programda başka bir konukla buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.